Burada izleyenler var biliyorum. Sanırım başladık. Neyse. Hmm. Şimdi kanalım kanalı değiştireli çok olmadı yani. Bir bugün değiştirdim. Kanalı görüyorsunuz. Niye her zaman değiştiriyorum? Çünkü artık daha da etkili yani. Daha da eğer etkili olursa daha fazla abone alacağımı düşünüyorum. Zaten annem ve annem de çok hasta biraz gerçekten. Artık ne yapacağımı, babam da çok para kazanmaya çalışıyor işten. E, o yüzden biraz daha para biriktirmek için YouTuber'lığa başladım. Eğer on sekiz bin ya da yüz bin liram yüz bin abone olursa belki annemin ilaçlarını yatırıp annemi iyileştirebilirim. Hem evin giderini de sağlarım diye düşünüyorum. Ama size bağlı arkadaşlar, lütfen. İsterseniz böyle bilgisayar oyunları da çekerim belki ama onlar çok ileride. Yani ben bu logoyla en azından iki, bir yıl falan dayanırım diyorum. iki bin yirmi altı altı, yirmi altı Ağustos'ta değiştirmeyi düşünüyorum iki bin yirmi altı yılında. Sen şu anda bunu bu gece izliyorsun değil mi? Kanalın üçlemesinden zaten bu olmuştu. Kanalı değiştirmemin sebebi benim Megalodon'u sevmem. Zaten Abdülkerim arkadaşım da çok Megalodon'u seviyordu. Ee, böyle e, Megalodon'u sevmek benim de aklıma geldi. Çünkü gelmiş geçmiş en büyük köpek balığıydı. Ve ayrıcalıklarla bütün şeylerim vardı. Size bir tane daha video yollayacağım. Size Megalodon'un ne kadar neden sevdiğimi anlatacağım. Zaten aranızdan biri Megalodon'u biliyordur. Onu da göstereceğim sessiz. Zaten böyle yani. Ablamla tek başıma bir hayat yaşıyorum gibi görünüyor ama değil. Öğrenmek ve eğlenmek için her şeyi yapmaya hazırım. Ama şöyle bir şey oluyor. Ee, böyle bir dakika. Sesim size kötü geliyorsa kusura bakmayın. İnsanlık hali yani, ne yapalım. Yani herkesin sesi başkadır yani. Ben, ama ben sesimi sevmiyorum. Çünkü e, ekran yani ses kaydedilince benim ses o kadar kötü oluyor ki insan dinlemek istiyor, istemiyor. O kadar diyeyim. Zaten yeni logo açtı da bir tane video vardı. Onu da izlemeyi unutmayın.
Ee, daha çok daha fena videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla futbol storiesi, basketbol ve daha fazla story istiyorsanız ya da video istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Virüs oyununu izleyin. Orada arkadaşımla birlikte em, oyunu oynamıştık öyle bir tane. Eğlenceliydi. Cezayir'de başlamıştık diye hatırlıyorum. Ama ben Cezayir'i kaydet, oyunda kaydetme, kaydetme diye bir şey vardı. Ben de kaydetmiştim. İlk part üçte İtalya'yı çekecektim. Aslında. Zaten ilk başlarda telif hakkı yemiştim. Sonrasında artık buna akıllandım. Telif hakkı yemek istemedim. Zaten Lego logo üçüncü de söylemiştim. Telif hakkı yememek için kendimi savundum. Ve artık birilerini çekmemeye başladım. Çocuklara özel yaptığımda telif hakkı atmıyorlar ama tehlikeli oluyorum. E, mesela şöyle bir şey oluyor. Yaş kısıtlaması yani. Benim ben yorum atın diye e, yorumları açık yapıyorum. Çocuklara özel yapmıyorum. E, eğer çocuklara özel yaparsam, ben bir çocuğum. Eğer çocuklara özel yaparsam hem yorum atamıyorsunuz hem de ayıp oluyor yani. O yüzden e, hiçbir kanalımı çocuklara özel yapmıştım. Ama onu tek telif hakkından korunmak için yapıyorum. Arkadaşlar bana bir yorum atsanız da telif hakkı nasıl atılıyor? Bir onlara da telif hakkı atacağım. Bana telif hakkı neymiş diye. Tamam, artık sohbet yeter. Arkadaşlar siz kaç yaşındasınız ve sınıfınız hangisi? Yorumlara yazın. Ben hep bütün yorumlarınızı okuyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri çalın ve bize daha fazla abone, abone olun. Bunun sayesinde de daha çok videomuz olur. Şimdi kanalımız zaten köpek balığıydı. Megalodon'dan bahsetmiştim. Ee, arkadaşlar diğer videoyu unutmayın. Orada bir tane daha video çekeceğim. Orada Megalodon'u niye yediğimi, her şeyini göstereceğim. Bir tane video var. Onu izleyeceğim ama sessiz. Telif hakkı yememek için. E, telif hakkıcılar sakın telif hakkı atmayın. Size göstermek için yapıyorum. Log logoyu değiştirdim çünkü pek e, küçük bir köpek balığım var benim. Küçük köpek balığı büyüye çevirdim mesela. Süt için büyüyorsunuz gibi bir şey. Zaten Megalodon'un nesli çoktan tükendi yani. İsmimi değiştirdim, Süpernova. Benim bir tane Süpernova sinirim vardı. Onu da hatırladım. Nova, Süpernova Megalodon. Megalodon'a her zaman meraklıyım. Hem diğer videoyu izleyin. Orada Megalodon'un videosunu beraber izleyeceğiz. Görüşürüz. Kendinize hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri çalmayı unutmayın. Bize daha fazla haber verirsiniz. Görüşürüz. Let's go.